Efendim İstanbul'da bir program falan olduğu zaman Konya'daki grup giderdi. Kara trenden 16 saatte giderdik. Otobüste aşağı yukarı 16 saat sürerdi. İşte giderdik oraya, akşama kadar dinlenir. Akşam programa çıkar. Akşam programda, ekseriye programlar Perşembe, Cuma günleri yahut da Cumartesi günleri olurdu. Karagümrük'te tekkenin, Muzaffer Efendi'nin tekkesinde de ya Perşembe ya Cumartesi günleri zikir sohbeti olurdu. Bizim o devirlerde sadece sema programı yapılır. Ne sohbet yapılırdı yahut da ne de başka müzik, ilahiler falan konurdu. Sonradan ben tavsiye ettim. Ayinin önünde arkasında bir ilahiler falan olsun diye. Onun şeysiyle şimdiki Ahmet Özhan'a falan semadan önce konser vermesi benim teklifimle olmuştu. O zaman başladı. Biz o sohbetlere, sema törenlerine gittiğimiz zaman bir sema programı bir saatte yapılır. Ondan sonra çıkılırdı. Başka şey yapılmazdı. Oradaki arkadaşlar da Tuğrul İnançer olsun. Ona benzer Kemal abi vardı. Muzaffer Efendi'nin yeğeni. Onlar bizi tekkeye götürürlerdi. Zikir vesaire olacağı için. Gittiğimiz zaman da orada Muzaffer Efendi devranı açmış olurdu. Zikir yapılmış olurdu. Biz tennurilerimizi giyer, devran içerisinde semaya başlardık. O sema devran ne kadar sürer? 45 dakika, yarım saat, bir saat. Biz bir saat hiç durmadan, ara vermeden devamlı surette sema yapardık. Ve ondan sonra bu sema olayları orada da görülünce, hoş olunca semada da zikirdir zaten. Zikir yapıldığı için, zikirin esnasında bu da yapıldığı için onların da hoşuna gittiler. Onlar da tekkelerine semazen yetiştirmeye başladılar. Zikir esnasında İstanbul'a sema tekrar oraya gitmesi o şekilde olur. Ama İstanbul'da zaten 5 tane şey var. Mevlevihane var. Tekke zaviyeler kapanmadan. Bahariyesi var, Yeni Kapısı var, Galatası var, Karagümrüğü var. Bunlar yeniden şimdi canlandı. Hepsi oralarda semalar yapılıyor. Postnişinleri var, semazenleri var. Zaten sanatçılar hepsi müzik ile ilgilenenlerin hepsi orada. Ve onlar da zaten müzikle iştigal ettikleri için ayini muhakkak geçmişlerdir. Eğer iyi bir müzisyense ayini geçmeden zaten iyi bir müzisyen olamaz. Kanileri yetiştirdiler o zaman. Hafız Kemal'lar yetişti, Sıtkılar yetişti. O devrin büyük şeyleri, Münip Utandılar oradan yetişti. Müzikle ilgili programlarımız vardı. İstanbul'da semazen başından sema öğrendik. Yani İstanbul'da vardı ama Bunlar tekke ve zaviyeler zamanında yetişmiş, çocukken olmuş insanlardı. O zaman 1916, 17 yahut da 14 tarihli doğumları olan insanlardı. 1925'te kapandığında 8 yaşında, 10 yaşında, 12 yaşında adamlardı. Onlar Konya'ya ihtifaller yapılmaya başladığında geldiklerinde 60-70 yaşında insanlardı. Yaşlı insanlardı böyle. Bazılarının sema ederken tennüresi bile açılmazdı yani. Onlar öyle sema ederlerdi, öyle şey yaparlardı. İşte ilk kuşak, o zamanki genç kuşak, Konya'dan yetişen 15-20 tane semazen 1962-65 arasında yetişmişti. Ondan getirmişlerdi. O semazenler gençleştirdiler ortayı. İşte sonradan da 90 yılında koro kuruldu.